$45 a month when you switch and bring your phone.
All I could do is hold her. Only
Evet arkadaşlar, ben Whole Foods'a geldim. Ross'tan çıktım, dolaştım. O da bundan sonraki videoda olacak. Ross videosu. Buraya çok yakındı. Gelmişken Whole Foods'da gezmek istedim. Almak istediğim hiçbir şey yok aslında. Öylesine dolaşacağım. Sizin için de görüntülemek istedim. Seviyorsunuz Whole Foods videolarını izlemeyi. Bakacağım sağlıklı neler var. Avrupa'dan bazen ürünler getiriyor. Onlardan bizim o ülkeye yakın bir şeyler var mı diye bakacağım. Öyle yani, çok da bir kafamda bir şey yok açıkçası. Alışveriş için gelmedim. İçeride görüşürüz o zaman. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma gelmişken abone olmayı ve likelamayı da unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için de ayrıca çok teşekkür ederim. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın şimdilik. Gitmediğim ama gittiğim farklı yerleri de Instagram'da arada sırada Instagram'da günlük olarak paylaşıyorum. Hala Instagram'ı takip etmiyorsanız da şuraya bir yere Instagram adresimi bırakacağım. Orada da beni takip ederseniz çok sevinirim. Kirazlar gelmiş bu arada. Fiyatı 4.99, çok güzel. Ay, şeftaliler gelmiş aslında. Nektari bu da inanılmaz küçük. Bayağı minicik bu arada. Fiyatları da 3.99 dolarmış. Organik. Şöyle şeftaliler var. Onlar da 3.99 dolarmış. Meyveleri biliyor musunuz bilmiyorum. Ben de hiç yemedim. Çok enteresan. Alıp tadına da bakmak da istiyorum ama nut diye geçiyor. Fiyatı da yok. Nerede bilmiyorum. Yazmıyor ya. Yazıyor. 4.99. Rambutanmış ismi bu arada. 4.99 dolarmış. Üzümün de pound'u 4.99 dolarmış. Organik, çekirdeksizmiş. Şu üzümün de pound'u 4.99 dolar. Raspberry'ler 3.99 dolarmış. Raspberry'nin fiyatı 4 dolar yani. Bir blackberry var. Onun da fiyatı 7.99 dolar. Az önceki katım çekik olabilir.
Bu da 69 centmiş avokado. Bu arada. İndirimde bunlar. Şöyle sarı yellow 4 tanesi, pardon, <laughs> yellow mango'nun 4 tanesi de 5 dolarmış. Şöyle çok pratik kinoalar var. Haşlanmış, hazır pakette vakumlanmış. Bunu hemen salata yapabiliyorsunuz. Eğer spordan çıktığınız yemeğiniz hazır değilse. Bu da quinoa brown rice'la. Çok güzel böyle protein bowl'lar var. Mesela bunu microwave atıp hemen ısıtıp pişirebiliyorsunuz. Şurada yazıyor mikrodalgada. Bu da kemik etiyle pişirilmiş rice'mış. Çok güzel görünüyor. Protein, 7 gram protein varmış. Sweet potato. Tatlı patateslerin fiyatı 1.39 dolar. Bunu da ilk defa duyuyorum. Organik spagetti şeymiş, kabağıymış. Bunun da fiyatı 1.99 dolarmış. Enteresan. Spagetti yapmak için şöyle var. Kabak 1.99 dolar. Böyle pie'lar var. Pekanlı yarım bu arada 8.99 dolarmış. Çok güzel. Organic sweet potato'ymuş. 2.99 dolarmış tanesi. Patatesin büyüklüğünü göstereceğim size, elimle aynı boy. Şöyle pişmemiş dondurmuş kruvasanlar var. Kendiniz pişiriyorsunuz. Raw yani. Henüz pişmemiş. Çok güzel. Şöyle de bir sürü poşetle alabileceğiniz bakliyatlar var, şekerler var ve çikolatalar var. Kendiniz ölçüyorsunuz, istediğiniz kadar alıyorsunuz. Paket ücret ödemiyorsunuz. Böylesi daha uyguna geliyor. Granolalar mesela var. Granolalar var mesela. 5.90, 5.29'muş. Pound'ı 14.99, 14.99. Değişik işte, böyle poundlar değişiyor. Cranberry'ler var mesela. Onun da pound'ı 11.59 dolar. Kurutulmuş meyveler falan var. Dediğim gibi paket fiyatı, reklam fiyatı ödemiyorsunuz. Kendiniz dolduruyorsunuz. İstediğiniz kadar üstündeki şu kodu yazıyorsunuz. Bilen biliyordur zaten. Ondan sonra da kasada ölçüyorlar. Yani söylüyorlar. Öyle. Çok güzel bakery bölümü var. Daha önce de söylemiştim. Daha sağlıklı, az şekerli. Bayağı güzel pastaları var. Şöyle ekmekleri var. Çok güzel. Tartları var. İnanılmaz lezzetli. Şu pastanın güzelliği Oreo'lu. Şu tartın güzelliği. Şu küçük pastalar muhteşem. 3.99 dolar. O büyük 20.99. Şu pastalar da çok güzel ve 33.99 lira fiyatları var. Bayılıyorum buranın pastasına. Yemeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Diyet yapıyorum ama gram veremedim. Böyle burada da ekmekler var tabii ki. 4.29 liraymış bu whole wheat ekmeğin fiyatı. Biz oradan genelde sour bread alıyoruz. Yani ekşi mayalı ekmek. Şunlar çok güzel ya, yumuşacık, 4.99.
Şu da üzümlü. İnanılmaz lezzetli oluyor ekmek. Şöyle kasap ve butcher dediği kasap, aslında balık bölümü. <laughs> Bugün konuşamıyorum sıcaktan herhalde. Sağlıklı atıştırmalıklar var ama benim istediğimden yok. Ben bir tane beğenmiştik ya, biz Semih'le bahsetmiştim. Ondan varsa ondan alacağım. Bakın ne çeşitleri var. Mesela şöyle roasted and salted. Hem kavrulmuş hem tuzlu. 8.99 dolarmış organik. Şöyle kaşlı var. Şeysiz. Hem kavrulmamış hem de tuzsuz. Aslında sağlıklı olan ama lezzetsiz olan da o. Fiyatları 9.49. Şunlardan hiç denediniz mi? Şey bunlar, yosun. Sea salt'lu bu. Şöyle teriyakili de var. Seviyorum ben. Bayağı güzel. Yani değişik, bilmiyorum. Herkes beğenmeyebilir. Seven çok seviyor. Nefret eden de gerçekten nefret ediyor. Bence ben seviyorum, bilmiyorum. Şöyle çok güzel acı olanı varmış. Tempura spicy. Bu da güzel olabilir. 3.99. Atıştırmalık bu arada. Kurutulmuş meyve gibi yani. O da şurada kurutulmuş meyveler 5.39 dolar mesela. Bahsetmiştim, kolalar burada satılmıyor sağlıksız olduğu için. Yani asitli içecekler. Bunun kendi içecekleri var. Onlar daha sağlıklı, şekersiz diye burada satılıyor. Daha önceki Whole Foods videolarımda da bahsetmiştim aslında bu tarz şeylerden. Böyle meyve 3.29, şöyle içecekler, meyveler. Şunlar var. Şöyle grain free çok güzel. Chocolate chips'li. Aslında bunlar biraz da vegan. Evet, vegan, glutensiz vegan bunlar mesela. İki tanesi 7 dolarmış. Bu arada indirim yapmışlar. Kampanya var. Şöylesi var. Mexican shortbread olanı var. Bir de grain free cookie var. Şöyle. Değişik Mexican wedding. Bu benim en sevdiğim. Almıştım, denedim. Bayağı da güzel. Vegan dediğim gibi iki tanesi 7 dolara inmiş. Şöyle salted karamelli cookie'ler var. 5.99 dolar. Çok güzel. Sevdiğim şeylere bakmak istiyorum ben bugün size. Onları göstermek istiyorum. Bu da limonlusu 5.99 dolar. Benim sevdiğim şeylere bakmak istiyorum. Bir de şunlar var. Bunlar da bayağı güzel. Crunchy. Chocolate chips cookie. Chocolate chips cookie'nin bazıları, yani buradaki insanların çoğu yumuşak olanı seviyorlar. Ben de tam tersi. Daha böyle crunchy, böyle dağılı, ısırdığınız zaman dağılanı seviyorum. Bunu da biliyorsunuz. Bu da Graham diye geçiyor. Bu cookie şey, bisküvi de şey, böyle marshmallow yapmak için işte. Marshmallow yapmak için. Bisküvinin tadı az. Honey'li bu, cinnamon'lu bu. Aslında bisküvinin tadı az. Çünkü içine çikolata ve marshmallow da koyacağınız için çok fazla tatlı yapmamışlar eşitlensin diye. Şöyle şekerler var. Bunlar çok organik şekerler. Yani pure, neredeyse peppermint'le. Vegan bu arada bu şekerler. Sanki ağaçtan almışsın, sakız ağacından koymuşsun gibi. 5.19 dolar. Bir çeşitleri de var dediğim gibi sağlıklı.
Böyle cookie barlar var dark chocolate'lı. İnanılmaz güzel. Sea salt'lı. 2.99 dolarmış. Çikolataları da çok seviyorum buranın. %80 dark chocolate. İnanılmaz güzel kakao kokuyor. 4.69 dolar. En sağlıklısı bunlar biliyorsunuz. Kakao seviyesi ne kadar çok yüksek olursa o kadar sağlıklı oluyor. Bu da dark chocolate'lı almondlu. Bunun da fiyatı 4.69 dolar. Çok güzeller. En sevdiklerim. Şöyle raspberry'li varmış. Dark chocolate 3.29 dolar. Avokado yağıyla yapılmış sea salt'lu pink peppercorn var. O şey popcorn. 3.99 liraymış fiyatı. Şu makarnaların güzelliği, renklerine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi ya? Makaroni diye geçiyor. Makaroni'ni bronze cut. Organik bu arada 4.99 dolarmış. Bir de şuna bakın, İtalyan. Bu harika ya. Bayılıyorum. Şunlar da çok tatlı tabii ki. İtalyan bunlar, ev yapımı gibi. Bana yakın yani. Soslar içerisinde bu kremi vodka sos daha güzel oluyor diğer soslara göre. Fiyatı 2.99 dolar. Şu da bir İtalyan. Çok güzel kremi vodka, dediğim gibi biraz daha açık oluyor rengi ama bu sos daha güzel. Diğer domates soslarına göre 6.99 dolarmış fiyatı. Şöyle trüflüsü varmış. Marinara trüf diyor. 12.79 dolarda fiyatı var. Bir de şöyle Alfredo'lar var. Onun da fiyatı 6.92 dolar. Dolaşmaya devam. Biz de bu şeyi kullanıyoruz, kolajeni. Küçükleri Allah. Küçük paketi bu şekilde olanı 18.71 dolarmış. Şöyle. Büyükleri de 33.11 dolarmış. Büyükleri de 33.11 dolarmış. Ve değişik değişik kolajenler de var bu arada. Onun şu şekilde çikolatalısı da var. Ve inanabiliyor musunuz, limonlusu bile var. Şöyle limonlusu da varmış. Çok güzel değil mi? 18.71 küçükler. Kreması da varmış bu arada, kahve kreması. Şöyle almond butter jelly diye geçiyor. Food bar. Çok güzelmiş. 3.19 jelly falan deyince bilmiyorum, böyle bir şey yükseldim sanki, güzel olacak gibi lezzeti. Bu crunch olanıymış. Fiyatı da 3.29 liraymış. Bizim aldığımız çok güzel. Ben ona bayılıyorum. Hatta aldık bitti. Şunu da bir sevdim gibi. 2.99 dolar. Brownie.
Şöyle bir meyve suları var. 3.39 dolar. Şöyle coconut water varmış. Bunun fiyatı da 1.61. Arkadaki müzikten kesin telif yiyeceğim. Vita Coco diye şöyle bir şey var. Bardaklarda indirim var. %33 off diyor ama şunlarda sadece Stanley'lerde yok diye tahmin ediyorum. Evet, yok. Diğer kısmına geldik. 7.49 liraymış. Şekerler var. 5.29 dolar. Sağlıklı atıştırmalık. Sevdiğim şeyleri göstermek istiyorum. Dediğim gibi bugün size şöyle salamlar var. Çok güzel. 7.49 dolar dilimlenmiş. Arkada az önce Whitney Houston şarkı söylüyordu. O yüzden çok konuşamadım. Buralara müzik gireceğim. Çünkü telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Öyle şöyle salamlar falan var. İnanılmaz güzel. Nasıl bir peynirdir ya. Böyle çiçek gibi. <laughs> Çok güzel. Şöyle şeyler de alabiliyorsunuz. Zeytin bölümü. Peynirin güzelliğine bakar mısınız? Peynir bölümü inanılmaz. Şarküteri bölümü yani buranın. Suşiler de var şöyle bir sürü. Fiyatlarını vereceğim. 15 dolar, 13 dolar, 11 dolar öyle değişiyor fiyatları. Edamameler falan inanılmaz güzel. Hazır salatalar, wrapler falan da var. Şöyle atıştırmalıklar falan da var acıkırsanız. Burada sandviçler de var. Fiyatları bayağı uygun. Burada yanlarında kalorileri de yazıyor. Şöyle cookie'ler de var. Muhteşem. Çorbalar da var. Mesela çorbanın şu 30 kalorilik çorbaymış. Bu 180 kalorilik. Şu 80 kalori, 130 kalori. Parmesanlı soup olan 130 kalori. Beef chili with chili olan 130 kalori. Vegetable'lı olan da vegan lentil. Yani bizim mercimek çorbası 180 kaloriymiş bu arada. Şöyle dondurulmuş gıdalar var karşı tarafta da. Kadın hala maske takıyor. Pandemi biteli yıl oldu. Ölümden o kadar korkulmaz ki ya. Guacamole'lar 4.99 dolar. Kadın hala maske takıyor. Çorbalar var. Ay, hazır yemekler var şurada. Ah. Ay.
Büyüklüğüne bakar mısınız? O kadar büyük ki 11.99 dolarmış veggie. Sadece sebzeli. İnanılmaz güzel. Şöyle minicikleri de var. Alıp hemen yemek isterseniz şöyle uzun. Barbecue chicken'lıymış bu. Allah, 8.99 dolarmış bu arada. Bunlar. Şurada çok güzel blueberry chia pudding var. İnanılmaz güzel. 4.99 hazır yapılmış. Siz gelip alıp yiyorsunuz 4.49. Şöyle güzel bir bowl var. 17 gram protein varmış içinde, kinoalı. 12.99 vermiş fiyatı. Şöyle chocolate chipsler var. 2.49 dolar fiyatı. Şöyle shotlar var. Ben evde kendim yapıyorum. 3.99 dolar ginger shotlar. Böyle de meyve şeyler var. 9.99 dolar. Hazırda tavuk var mesela. 160 kaloriymiş. Böyle pilavlar var. İşte vegetable'lar var. Hazır alıyorsunuz. Ay, kabın ağırlığı var. Şu şekilde dolduruyorsunuz. Sonra ödüyorsunuz. 9.99 dolarmış şeyi. Çok güzeller. Alıp dedim mi salata olmazsa olmaz. Böyle güzel yumurtalı falan. Bacon'la salata sosları, salatalar. İnanılmaz güzel. Ben bayıldım doğrusu. Hiç uğraşmıyorsunuz. Gelip yiyorsunuz. Şuna bayılıyorum. Asparagus. Şuraya falafel. Falafel de var. 270 kaloriymiş bu arada falafel ama kaç tanesi bilmiyorum. Öyle. Benim en sevdiğim mushiler de var. Mushi ice cream yani. Tanesi 1.35 dolarmış. Bir tane alanı bir tane, ikincisi %50 indirimli. Yemekler hazırda yapılmış. Siz alıyorsunuz. Bir tane alıyorsun. Bir tanesi %50 indirimli. Bir tanesi 550 kaloriymiş. Wow. Burada da makaronlar var. Çikolatalı makaron. 9.99 dolarmış. Kaç tane var? 2, 4, 6 tane var içinde. Bir sürü de çeşit var. Ice creamler var. 3.89 dolar. Arkada müzik var. Buzdolabının içine girdim ki ses duyulmasın diye. Probiyotikleri koymuşlar. Kolon için var. Bağırsak yani 41 dolar, 40 dolar falan. Şöyle vitaminler var. Böyle probiyotikler var. 59 dolar. Şöyle vitaminler var. Vitamin shotlar var. Şurada kartlar bile var. Barbekü çok güzel. My Husband yazıyor. İnanılmaz tatlıymış. Şöyle party time yazıyor. Şöyle. Çok güzel kartlar var. Bayıldım. Çiçekler de harika. Şurada sadece çiçek satılıyor şu bölümde. Şu yukarıdaki süslemeyi görüyor musunuz? Bayıldım. Şöyle her yer. Bunlara bayılıyorum. Pony diye geçiyor biliyorsunuz. 13.99 dolarmış.
Evet arkadaşlar, ben Whole Foods Market turunu bitirdim. Kendi sevdiğim, kendi hoşlandığım şeyleri göstermek, paylaşmak istedim sizinle, içeride görüntülemek istedim. Çünkü gezmekten en çok zevk aldığım şeyler kendi sevdiğim şeyler. Yalnız bazı yerlerde konuşamadım. Sadece fiyatlarını göstermek zorunda kaldım. Konuştuğum yerlerin arka tarafına da büyük ihtimalle müzik ekleyeceğim. Siz fiyatları görüyorsunuz zaten. Neden? Çünkü arkada hep popüler müzikler çalıyordu ve kesinlikle ve kesinlikle her buraya geldiğimde ben telif yiyorum. Sanki bilerek yapıyorlar. Böyle bilinen, popüler, en çok dinlenen şarkıları çalıyorlar ki kimse video çekmesin diye herhalde. Ben öyle düşünmeye başladım. Çünkü eskiden burası o kadar popüler müzik çalmıyordu aslında. Daha böyle klasik müzikler gibi o tarz şeyler çalıyordu. Nedense değiştirmişler. Ya popüler şarkılar Whitney Houston arkadan bangır bangır bağırıyordu. Yani mümkün değil telif yememem. <laughs> O yüzden dedim ki arkalara biraz müzik ekleyeceğim ben. Bazı yerlerde de zaten konuşmadım. Oralara da müzik ekleyeceğim. O şekilde idare edin artık. Çünkü dediğim gibi telif yiyoruz çok fazla popüler şarkılardan. Çok günlük vlog çek veya tatil videosu çek diyen oluyor, yorum yazanlar oluyor. Biliyorum, onları da çok seviyorum. Keşke, ama izlenmelere bakıldığında maalesef market turlarını daha çok seviyorlar. O yüzden de ben hepsinden karışık koymaya çalışıyorum ama dediğim gibi daha çok market vlogları izlendiği için marketten devam edeceğiz. Öyle bir sonraki videoda farklı, kafamda farklı şeyler var. Yine market olacak ama çok farklı bir konsept var. Çok lafı çok uzattım. Neyse, videomu buraya kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma gelmişken abone olmayı ve beğendiyseniz likelamayı, yorum yazmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Instagram'dan da beni takip edin bu arada. Oradan günlük şeyler veriyorum. Bazen gittiğimiz yerleri oraya koyabiliyorum.